Selamun aleyküm yüceler. Bugün Dan the Man, neyse. Dan the Man oynayacağız. Şimdi o zaman oyuna başlayalım abi. Ne yaptım lan ben? Neyse. Animasyon ne zaman gelecek diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Neyse. Oğlum yürüyüşe bak lan. Allah Allah. Neyse de oluyor lan. Ana. Aa. Vır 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 vır. Amına. Aa, bekle lan ben. Aa, bunu yapmıştım. Tamam. Bu ne lan, yumruk sanki bilmiyoruz. Tekme tokat dal gitsin adamlara. Hop. Oğlum lan. Tezgah lan bu. Size amınızı. Tamam tamam tamam, ittirdik. Tezgah lan bu. Abi basit. Elma beleş kardır. Kaydetme noktası. Bir kaydetme noktası ulaştı. Burada çıkabilirsiniz. Tamam. Ver abi beleş. Beleş şeyleri. Allah belanızı versin. Oha! Tamam, biz bunları basitçe indiririz. Ben şu Şerro'yu bir döveyim geleyim çit. Tamam, Şerro'yu dövdüm. E artık basit. Neyse, gidebilirim artık. Bu ne lan, altta yol var. Vazoyu kır diyor. Tamam. Tamam. Basit oldu. Gir diyor. Siz tuzakçı mısınız? Yok lan, ben bunları vuramıyorum. Gizli alan. Gel, kaçmayın lan. Şerrolar. Lan koş koş koş. Şu şerefsizler kaç. Beni unuttunuz. Beni almadınız. Beni al. Oha, yeni hareket buldum. Ama önce bunu yapmayı. Bu ne lan, yeni vazo altın. Çekil lan, vazoya vuramıyoruz. Ben bir şuraya geçeyim diyecektim de gerek kalmadı. He, dövdüm. Basit. Basit abi. Ay, ay. Ne oluyor lan? Aa, nerede yok köyler, nerede biliyor? Bilmiyorum kardeş. La insan bir beni beklerdi ama. İkinci bölüme geçtik. Şimdi rahatız. Öyle la.
O ne? Tamam, rahatça öldürüyorlar. Niye kaçıyor lan bunlar? Acaba ben DJ'yi mi öldüreceğim? Bu ne lan? Oha, silahlı gelmiş. Tezgah lan bu. Tamam, gitti. Basitti lan. Para para para, zenginlik. Hadi. Uy, bak bana. Tamam biraz.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Ne neyse.
Nefes alamazsın ha.
Gizli deste. Allah, hiç bilmiyordum. Gerekliyi göster. Ya bir vurma. <clears throat> Amına. Nasıl sıçarım? Tamam, eli bas. Piç. Piç. Tamam. Allah. Şöyle adamlara vurabilir miyim? Nasıl gidiş lan? Tarama silah. Tek sizde mi silah var lan? E bak. Lan yine düştü. Tamam. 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 Tak basit. Vururum lan. Tezgah. Bekle lan, silahımı ver. Ben şuraya bir geçeyim hele, bekleyin. Ha, bayağı ilerlerim de bunlar bana tezgah kuruyor burada bir. Roket atalım. Abi bayağı bir ilerlerim. Bunları da dövdüm. Şimdi şunları da döveceğim. Aha. Aha. Aman, biri daha gitti. Sen de git. Bozuka. Tabii oğlum, bozukanın gücüdür bu. Tamam, bu kadar basit. Ola la. Kalkanlı adam var. Biz bunu nasıl döveceğiz? Geç. Girişki tamamlandı. Bismillah, ne olacak? Evet, geldik üçüncü bölüme. Daha demin yeni bir şey öğrettim. Onu test edeceğim. Ama herifin kalkanı var. Nasıl işleyecek? İnşallah burada istemiyoruz diyor herhalde. Ben istiyorum lan. Gel lan, hayırdır? Ne yapacaksın? Bekle, ben bunun kalkanı var. Benim bunu farklı bir şekilde. Hey! Çekil bakalım. Gelişine vururum. Oha, çok iyiymiş lan bu. Şerefsiz. Amına. Tamam. Bitti lan, basitti.
Tamam bir kadar bir işim vardı, onu hallettim. Şimdi devam edelim. Böyle amına şey işte bir kaydedildi. Öleceğim şimdi. Tamam. Ölmedi namussuz. Bıçak. Seni bıçakla mahvederim adam. Mahvettim de neyse. Burada bir şey yok. Ama elbet ki oğlum ben oraya nasıl çıkayım? Çıktım lan. Gizli alan. Pek de gizli değil ama neyse. Tamam. Evet. O televizyon. Şöyle at hediye kazan. Yok. Az yaşla satın alamazdık ama. Ne oluyor? Oh tamam düzeldi. Kırdım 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 lan. Kırın. Kırın. İnternet bağlantısı tespit edilmedi. O. Ya başlarım internetine git. Bu ne? Namussuz herif. Ne oluyor lan? Bunlar ne yapacak? Ölecekler şimdi. Geri zekalılar. Suratını tipi bitsin. Ne oluyor lan? Tezgah lan. Tezgah lan bu. Aa. Tezgah lan bu. Tezgah oğlum. Ya ne yapacak? Ya bu nasıl dövecek? Al zıplayacak. Kafana kafana vururum eşek sıpası. Allah belanı versin geliyor. Seni döverim adam. Sen... Ah! Öldüm. Öldüm. Ölmemişim. Ölmemişim. Gelsin hadi gelsin. Ben bunu indiririm. Ölüyor ölüyor ölüyor. Öldü. Tak. Tak. Shut the fuck up. Ya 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 ne oldu? Ne oldu? Bağırmayın lan. Sanki bir bok siz yaptınız. Gittik. Bu ne la? Geliyor lan. Tersi çıkardı. Bekmek ne lan? He tamam. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.